19. yüzyılın sonlarına doğru, Amerika Birleşik Devletleri'nin güneyinde, Atlanta'da bir eczacı olan John Stith Pemberton, yeni bir karışım üzerinde çalışıyordu. İç savaş gazisi olan Pemberton, savaşta aldığı yaralar nedeniyle morfine bağımlı hale gelmişti ve hem kendi ağrılarını hafifletmek, hem de piyasada sağlık iksiri olarak satılabilecek bir ürün geliştirmek istiyordu. 1886 yılında hazırladığı bu karışımda, Güney Amerika'dan gelen koka yaprakları ve Afrika kökenli kola fındığı bulunuyordu. Bu ikisi, bir yanda kokain türevleriyle ağrı kesici etki, diğer yanda kafeinle uyarıcı güç veriyordu. Ortaya çıkan içecek ilk etapta Pemberton's French Wine Coca adıyla satıldı. Ancak alkol yasağı gündeme gelince formül yeniden düzenlendi, alkolsüz hale getirildi ve adını bugün bildiğimiz şekilde aldı. Coca-Cola. Coca-Cola, başlangıçta bir eczane ürünüyken kısa sürede geniş kitlelere yayıldı. 1890'larda Pemberton'un ölümünden sonra markayı satın alan Asa Candler, modern reklamcılığın en parlak örneklerinden birini ortaya koydu. Gazetelerde ilanlar, ücretsiz kuponlar, logolu takvimler ve tabelalarla Coca-Cola artık bir ilaç değil, ferahlatıcı bir yaşam tarzı simgesiydi. O dönemde içeriğinde hala çok düşük miktarda kokain bulunuyordu. Bu durum, Coca-Cola'nın bağımlılık yapıcı cazibesini daha da artırdı. 1904'ten itibaren formül değiştirildi, kokain tamamen çıkarıldı. Yine de söylentiler hiçbir zaman tam olarak dinmedi. 20. yüzyıla gelindiğinde Coca-Cola, sadece bir içecek değil, Amerikan kimliğinin bir parçası olmuştu. İkinci Dünya Savaşı sırasında şirketin askerlere bedava Coca-Cola temin etmesi, markanın, Amerikan yaşam tarzının bir simgesi haline gelmesini sağladı. Savaş sonrası ise Coca-Cola fabrikaları dünyanın dört bir yanına yayıldı. Avrupa'dan Asya'ya, Afrika'dan Latin Amerika'ya kadar her yerde aynı şişeler, aynı tat ve aynı kırmızı beyaz logo tüketim kültürünün ortak dili oldu. Fakat Coca-Cola'nın yükselişi beraberinde tartışmaları ve karanlık hikayeleri de getirdi. Şirketin formülü gizlilikle saklandı. Yalnızca birkaç yönetici tarafından bilindiği iddia edildi. Bu durum, masonik bir sır gibi korunduğu yönünde komplo teorilerini besledi. Logonun kıvrımlarında gizli semboller arayanlar, Coca-Cola'yı Illuminati'nin kültürel bir aracı olarak gördü. Küresel bir gücün elinde, masum bir içecek kisvesi altında insanlığı şekillendiren bir sembol iddiaları, yıllarca kulaktan kulağa yayıldı. Sağlık boyutunda da teoriler ve eleştiriler bitmedi. Başlangıçta kokain tartışmaları, ardından şeker ve katkı maddelerinin yol açtığı obezite ve diyabet iddiaları gündeme geldi. Bazı araştırmacılar Coca-Cola'nın fonladığı bilimsel çalışmalarla zararların küçültülmeye çalışıldığını öne sürdü.
Bu da markayı bir içecekten çok, küresel bir sağlık sorununa dönüştüren söylemlerin doğmasına sebep oldu. Latin Amerika'da ise Coca-Cola'nın fabrika faaliyetleri bambaşka komplo teorilerinin fitilini ateşledi. Sendika hareketlerinin bastırılmasında şirketin hükümetlerle işbirliği yaptığı, hatta bazı darbelerde sessiz bir destek sunduğu iddia edildi. Bu yüzden Coca-Cola, yalnızca bir içecek üreticisi değil, emperyalizmin kültürel ve ekonomik yüzlerinden biri olarak anıldı. Bugün Coca-Cola, dünyanın neredeyse her ülkesinde satılıyor. Bir şişesinden çıkan baloncuklar sadece bir serinleme vaadi değil. Aynı zamanda, yüzyılı aşkın süredir anlatılan sırların, tartışmaların ve komplo teorilerinin yankısı. Bir yanda neşeyle açılan şişeler, yaz günlerinde serinlik veren reklamlar, diğer yanda gizlenen formüller, sağlık tartışmaları ve küresel politikalarla örülmüş karanlık hikayeler. Coca-Cola'nın hikayesi, basit bir eczane karışımının nasıl küresel bir imparatorluğa dönüştüğünü gösterirken, aynı zamanda modern tüketim kültürünün de en güçlü simgelerinden biri olduğunu kanıtlıyor. Belki de bu yüzden, her yudumda sadece bir içecek değil, tarihten bugüne taşınan bir ideolojinin, bir yaşam biçiminin ve bir dizi komplo teorisinin izleri var.